İstanbul'da ihbara giden polis memuru evden açılan ateşte göğsünden vuruldu. Hastaneye kaldırılan polis şehit oldu. Olay Büyükçekmece'de meydana geldi. Sokakta motosikletli iki kişinin havaya ateş ettiği yönünde polise ihbar geldi. İhbarı değerlendiren ekipler söz konusu adrese gittiğinde motosikletlileri bulamadı. Ekipler ikinci bir ihbar üzerine şüphelilerin bulunduğu eve baskın yaptı. Polis ekipleri daire kapısını açarak içeri girmek istedi. Ancak o sırada içeriden bir anda ateş edildi. Evdeki Muhammed Emre Çorak'ın silahından çıkan kurşun polis memuru Cihat Ermiş'in göğsüne isabet etti. Ağır yaralanan polis memuru yapılan bütün müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamadı. Olaydan sonra gözaltına alınan Çorak verdiği ilk ifadede düşmanları olduğunu, evine kurşun isabet edince saldırıya uğradığını düşünerek kapıyı açan kişilere ateş ettiğini söyledi.